Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, İstanbul Arnavutköy'de düzenlenen Türkiye Yüzyılında Kurumsal Hayırseverlik, Sosyal Sorumlulukta Ortak İrade Çalıştayı'nda yaptığı konuşmada sosyal devlet anlayışının güçlendirildiğini belirterek hayırseverliğin yalnızca yardım değil, bireyleri güçlendiren bir dayanışma yolculuğu olduğunu söyledi. 2025'in Aile Yılı ilan edilmesiyle birlikte başlatılan çalışmalar kapsamında düzenlenen etkinlikte bakanlık projeleri, kurumsal hayırseverlik örnekleri ve özel sektörün sosyal sorumluluk vizyonları ele alındı. Göktaş, Türkiye'nin mühendis kızları, üreten kadınlar ve dijital bahar odaları gibi projelerle binlerce bireye destek sağlandığını da vurguladı.
Hayata dokunuyor. Bu anlamda hayırseverlik sadece bir yardım faaliyeti değil. Aynı zamanda tek tek bireyleri güçlendiren ve geleceklerine yön veren bir dayanışma yolculuğudur. Bunun yanı sıra toplumun ortak vicdanını harekete geçiren bir vizyonun parçasıdır. Bu vizyon, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda başlatılan büyük bir yürüyüşün önemli ayaklarından biridir. Politikalarımızın temelini oluşturan sosyal devlet anlayışımızın toplumsal refahı yükselten bir yansımasıdır. Bakanlığımız, sosyal devlet anlayışının sahadaki en güçlü temsilcisidir. Bu doğrultuda 86 milyon vatandaşımıza dokunan hizmetlerimizle kimseyi geride bırakmayan sosyal politikalar yürütüyoruz. Bu kapsamda en büyük gücümüz ise kamu, özel sektör, akademi ve sivil toplum olarak kurduğumuz güçlü işbirlikleridir. Biliyoruz ki sosyal politikaların etkili olabilmesi sadece devletin değil, toplumun tüm paydaşlarının ortak çabasıyla mümkündür. Bu noktada tüm paydaşlarımızla yürüttüğümüz işbirliklerini daha güçlü kılmak amacıyla hazırladığımız Sivil Toplum Vizyon Belgesi ve ikinci eylem planı büyük önem taşıyor. Eylem planımızla şeffaflık, hesap verebilirlik, gönüllülük kültürünün yaygınlaştırılması ve dijitalleşme başlıkları altında çalışmalar yürütüyoruz. Böylece sosyal taraflarla ilişkilerimizi daha kurumsal bir zemine taşıdık ve katılımcı bir yönetişim anlayışını hayata geçirdik.